E neredesin sen şimdi? Savcılıkta mı?
Yok. Tanık olarak ifademi verdim. Bitti o işler.
E dönersin o zaman bugün.
Dönemem hemen. Kimsesi yok. Mustafa'nın cenazesini bekliyorum biri gelsin diye.
Nasıl ya? Yani hiç mi akrabası yok bunun?
Var tabii var, olmaz mı?
Vallahi bilmiyorum. O arkadaşına haber verdim. Serdar'a. O gelip alacak. Artık kime haber verdiyse yarın Ildır'a götürüp defnedecekler.
Anladım, anladım.
Asıl Hacer'e haber vermek lazım.
Tamam, vermek lazım da nasıl vereceğiz? Kız dün sancılandı, belki de doğum yapmıştır. Biz kendi telaşımızdan arayamadık, soramadık bile.
Ben haber vereyim bari. Bilmesi lazım.
E böyle telefonda olmaz canım. Neyse ben bir biçimde gider haber veririm, söylerim. Tamam Ömerciğim, tamam hadi konuşuruz, hoşça kal. Cenaze kalkıyormuş yarın.
Hacer'in haberi yok muymuş hala?
Yok canım, nereden olsun, o iş de bize düşüyor.
Çok zor bir durum. Kadıncağız bu durumdayken nasıl söylenir?
Ama nasıl olsa öğrenecek?
Olur mu canım? Yani bizden bizden duyması lazım.
Bence de. Bize yardım etti diyorsunuz.
E onun sayesinde düğünümüz zehir olmadı. Değil mi? O söylemeseydi Mustafa'nın planını nasıl bilecektik? O adam nasıl yakalanacaktı?
O Mustafa ile birlikteydi ama aslında hep bizim yanımızda oldu. Şimdi böyle bir durumdayken bizim de onu yalnız bırakmamamız lazım.
Sabahtan beri bekliyorum. Hiç haberler vermedi hala.
Aman vermesin, vermesin. Çocuklar öğrenmesin sabah sabah.
Tamam Mukaddes. Ağlama sen de, yeter artık, ağlama hadi.
Elimde değil Rahmi, ne yapayım?
Ne kadar kötülük yapmış olsa da insan üzülüyor.
Tabii genç bir insan öldü.
Ne diyorsun Celile Hanım? Onun çocukluğunu biliyorum ben.
Yazık ya. Çok çok yazık etti kendine. Gencecik bir çocuk.
Çok kızıyordum ben ona. Çok. Çok intizar ettim Fatmagül'e yaptıkları için. Ama bir can gitti. Çok kötüyüm ben de, çok üzülüyorum. Böyle içim boşalmış gibi. Aptal işte, kendi kuyusunu kendi kazdı.
Anneciğin babacığının yanına kavuştu işte.
Ya. Allah onları da rahmet eylesin. Şanslılarmış. Evlat acısı görmediler en azından.
Ya.
Bebeğini de göremedi. Doğmuş mudur acaba?
Kim bilir. Allah'ım nasıl söyleyeceğiz biz bunu?
E ben hazırlanayım da gideyim bari, ne yapayım?
Ben de geleyim seninle.
Git git, yalnız bırakma git.
Yok yok sen gelme, ben giderim.
Olur mu canım? Yalnız nasıl halledeceksin? Zor iş.
Tamam da yani çocukların haberi olmasın şimdi.
Pes vallahi. Böyle bir günde. Siz de alemsiniz ha.
Ne oldu ki Mukaddes? Niye parladın şimdi?
Sen de bir gün bir şey anla be Rahmi. Görmüyor musun çocuklar duymasın diye beni işaret ediyorlar. Sanki yemeyeceğim, içmeyeceğim, gidip yetiştireceğim ha. İnsanın adı çıkacağına canı çıksın ha.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Hay Allah ya.
Kadir Bey ben gelirim seninle. Usulüne göre söyleriz kadıncağızı.
Tamam tamam. Yani Rahmi ne olur ne olmaz diye ne bileyim ben ağzından kaçırır falan yani.
Yok yok. Anladım ben anladım. Üzülme sen.
Of ya.
Kadir aldırma Allah aşkına sen. Yarası olan gocunur. Sen asıl bu kıza nasıl söyleyeceğiz onu düşün.
Ay yapma Sami Allah aşkına abarttın ama he.
Ya dur daha nazar boncuğu asacağım.
Aman sen de bulmuşsun da bunuyorsun kardeş. Şanslısın bak. Kocam bir dakika yanından ayrılmıyor. Benimki öyle yalandan bir göründü. Sonra pır.
İlkini doğurduğumda da benimki deli divane olmuştu. Böyle eli kolu dolu geliyordu. İkinciden sonra ara ki bul.
Ne var o poşette?
Al bakalım. Tak şunu da.
Hay Allah iyiliğini versin.
E, adettendir kızım.
Koca karı. Her şeyi de bilir.
Çikolata da aldım. Bir şey daha var ama o sonra.
Ver bakayım.
Sonra.
Ver lan.
Önce bebeği doyur.
Aa, doydu galiba. Baksana emmiyor artık. Ay, şunun ağzına burnuna bak hele.
Çok güzel ya. Çok güzel bir şey bu.
Tutmak ister misin?
Tutabilir miyim ki?
Al şöyle ilk önce el, kafasını tut. Heh.
Oy, oy, oy.
Altında.
Aman da oy oy oy. Sen nereden geldin buraya? Nereden geldin sen? Maç mı yapacağız biz seninle? Oyun mu oynayacağız biz seninle?
Hı, başına dikkat et.
Uykusu mu gelmiş benim oğlumun? Nereden geldin sen böyle? Hışt, hışt. Hadi uyu bakalım sen.
Sami sen var ya bir tanesin.
Buyurun.
Teşekkürler, hayırlı olsun.
Teşekkürler. Aa.
Allah analı babalı büyütsün.
Amin.
Bu ne?
E bak işte.
Buyurun.
Teşekkürler. Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Serdar.
Allah Allah. Niye şimdi arıyor ki?
Ne bileyim, Mustafa'yı soracak herhalde.
E açma.
E yine arar.
Ver o zaman ben konuşayım.
Yoktur. Ben açarım. Alo.
Yenge ben geldim. Neredesin sen?
Efendim?
Geldim diyorum, buradayım.
Nereye geldin ya?
İzmir'e geldim şimdi. Sen de buradasın değil mi?
Yo, ben İstanbul'dayım.
Cenazeye gelmeyecek misin?
Hangi cenazeye?
Yenge.
Kimin cenazesi? Serdar söylesene, ne oldu? Kim öldü?
Hacer.
Mustafa mı öldü? O öldü değil mi?
Başımız sağ olsun yenge.
Ver, ver şu telefonu ver. Alo. Sami ben. Ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.